Merhaba sevgili arkadaşlar. Çok sıcak.
Hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın.
Arkadaşlar, pırasalı böreği sorduğunuzda ben dilim dilim demiştim. Bu incelikte olacak. Öyle büyük büyük değil. Sonra onu güzelce soteliyoruz.
Orayı da çekeriz.
Suyunu çektirene kadar orayı da, o aşamayı da gösteririz. Sonra yıkayacağız. Soteliyoruz yağda. Sonra karabiberini, pul biberini döküp tuzunu. Sonra iki tane yufka, yani toplamda 5 yufkaya 1 kilo pırasa gidiyor. Aralara serpiştireceğiz. En sonunda yine üstüne sıvı yağ. Aralara sadece sıvı yağ koyuyorum. Üstüne de yoğurt falan vesaire yok. Yani benim tarifim bu.